Girişe gelin, girişe gelin, gel gel gel. Evet Gürkan, Gürkan yaptır, Gürkan yaptır, yaptır, yaptır. Tordu attım, vur Eko. Çok iyisiniz lan, yürü. <laughs> Yürü yürü yürü. Gel gel gel. Aynen. Gel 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 gel. Kedi gel, kedi gel, kedi gel gel. Bekle, hayır hayır. Hayır, hayır. Önden gelen bak bak. seksen kül mü aldı? Bille vur, bille vur, bille vur. Şu seksen küller, seksen küller. Geri gel seksen küller. Git yeşile vur, dön yeşile vur, git yeşile vur, git yeşile vur, git yeşile vur. Sadece yeşile vur. Sadece vur, buna vur, buna vur, buna vur. Kılıç sil, kılıç sil, kılıç sil, buna vur, kılıç sil, buna vur. Geri gel Gürkan, çık Gürkan, çık Gürkan, çık, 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 çık. Çık Hakan, küpüm, küpüm. Hakan oynat. Bekle, küpüm, küpüm. Geri gel, geri gel, geri gel. Bak açıldın, Hakan'ı çek, Hakan'ı çek, Hakan'ı çek. Bana da küp yerim gene bak. Oynat Hakan, Hakan oynat orada, oynat orada. Oynat, evet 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 Gürkan yaptır, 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 yaptır. Bak en solda küpçüler var bak, en solda küpçüler var bak. Şuna vur, bile at sen şunu at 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 şuna at at şuna vur ya, vur. Koş ileri hadi. Evet Fatih, Fatih mi kes, Fatih mi kes, Fatih mi kes. On aldım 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 aldım, sıkıntı yok, aldım. Elim düştü. Çık yere. Elim kalkmıyor ki amına koyayım ya. Al beni, al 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 Yakup seri al. O, durma durma, on k aldım bir tur. Gene kit dedi ki ya. Çektiğin yerde kit yedim amına. Beni Yakup taşısana. Al beni Yakup, taşı taşı. on k aldım ben bir tur. Topla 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 topla. Des hazır, at deseni git tane eko vur. Vur tane eko ileri git uzat. Çok iyisiniz, dur. Geri gel geri gel gel. on k on k bir daha aldım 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 aldım. Durma durma durma. Durma, gel geri gel. Cavit kalkan dur, tekini aldım. Durma durma durma. Savaşın bir tur arkana durma. Buraya gel bak, buraya gel. Bana des, bana des hazır. At dese bili bili bili. Yemeği de yeşil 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 yeşil. Birli kes birli kes birli kes birli kes birli kes. Biliyorum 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 birli kes. Ölmez ölmez o. Ölmez ölmez, birli kes sen. Bana des hazır. Çok iyisin. Bana des hazır. Atla vur sahne ko. Oyna oyna lan. Temizle içini temizle içini temizle içini temizle içini temizle. Dön arkana arkana dön arkana dön arkana dön. Evet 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 evet. Savaşım ben bir tur. On kaldım kafana kafana kafana. Eko vur bas eko bas kafana eko bas zedrone. Kes zeden kes zeden. Evini kes evini kes. Birli kes birli kes birli kes. Bas bas bas. Evet dön birli kes dön birli vur dön birli vur. Hakan küpüm küpüm geri gel. Geri gel küpüm geri. Hayır geri gel. Geri gel. Geri gel. Tam geri gel geri gel.
Bak ben ton açacağım, birbirini çek Yakup. Yakup al hemen. Al al al. <laughs> Gel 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 gel. Bak direkt sağımız bak direkt sağımız. Blink var mı Yakup? Bak tepemizi açacağım bak tepemizi açacağım. Sol tepeye açacağım tamam mı? Bak sağını çıkmış gibi yap devam et. Sen at vurdur sen oraya vurdur vurdur vurdur. Vurdur meleği oynayacağız. Tamam geri gel geri gel geri gel geri gel. dokuz altmış aldım ben bir tur bekle. Tamam çık şimdi çık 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 çık. Bekle açılsın bekle. Ya vur. On kaldım ben bir tur. Sıkıntı yok. Bekle bekle bekle. Bekle. E, sana bir link Yakup hazır. Kürden sonra hazır. Atla vur. Tekne aldım. Yakup geri gel Yakup. Allah ay dedim. Tamam geri gel geri gel geri gel geri gel. Bekle bekle. On kaldım ben bir tur. Sıkıntı yok sıkıntı yok. Savaşın bir tur. Kaldım kaldım. Koş şimdi koş buraya gel. Koş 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 koş. Atlayacağım atlayacağım atlayacağım. Ederim ederim. Dön arkana. Buraya gelen attıklar. Bizimkiler hazır. At desene vursun Eko. Oğuz Oğuz. Bur tek sen mi kaldın? On kaldım bir tur. Oğuz oynasana Mages. Oğuz Mages. Aldım teknik körünü. Mages Mages. Birlik kes birlik kes. Onu kes onu kes. Alacağım da on K dönüyor iki bir. Aldım. Oğuz ölme aldım. Kes. Geri gel bak. Tam geri gel. Tam geri gel. Tam geri gel sen. Geri gel. Birli dön birli birli dön birli dön birli dön. Süperli dön birli dön birli dön. on K alacağım birli dön. Yakup topla topla topla. Birliği kes birliği kes birliği kes. Geri gel geri gel. Geri gel. Geri gel. Savaş. Geri gel. Geri gel geri gel. Arkana bak. Birli dön İvan Maris aynı anda tek isim vur. Seri vur. Bırakma. En soldaki hemen sola. Diğer İvan İvan diğer İvan. Bak geri gel. Bak sol tepene sol tepene bak Yakup'un kapısına. Bak geri en sağ tam geri gel. Hayır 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 geri gel. Hayır on al al iki al iki alacağım. Aldım. Dön arkana hemen bir tek at King'e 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 tek at seri vur. Tekini aldım hemen. Birliğe dön birliğe dön kalibre kalibre içine kalibre vur. Seri vur dedim yap. Seri vur seri vur. Patat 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 patat. En solu Pires hazır. D B tam çık geri. on K aldım pataç. Yakup Yakup'la çık sen Yakup'la çık. Geri gel geri gel. Geri gel aynen geri gel sen geri gel geri gel. Tepeden atıp atıp duruyorlar gel. Küpüm ben küpüm oynat. Vur vurdun oraya vurdun vurdun sen vurdun. Çok iyi lan yıkıldı burası buraya yıkıldı. Bak bil bil Evet evet oynat oynat kafanı oynat. At desin at desin artı at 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 debe vur tek Hakan kür al. on K aldım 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 on K. Küpüm küpüm al al kendini tut. Bak beni çeksene. Al beni al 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 al. Bak neyse bak şimdi size olayın başlangıcına bak. Başlangıcı niye böyle olduğunu hani o karşı taraftakiler yani yapmadık etmedik diyorlar ya. Şimdi bak olayın başlangıcını izletiyorum. Bekleyin dostlar. Ee, şimdi ama bir saniye bir dakika ekran vereceğim. Şurayı bir kapatalım. Görünmeyecek şeyler gözükmesin çünkü.
Yukarı çık kanka bana bana.
Dur bakalım.
Ee, <laughs> bir saniye dostlar, açacağım şimdi. Kaçtı? Ee, bir saniye. He. Şimdi bir saniye ekran vereceğiz. Arkadaşım ekran gözüküyor değil mi şu an? Dur bir. Şimdi bak kankacığım dur bir dur dur. Hakan bir dursana da bir durun bir seslerinizi duyayım. Bak şimdi dostlar. Olayın daha başlangıcını açıyorum. Bu mesela benim adamların ilk human bastığı zaman ve daha olaylarda da küp yok bir şey yok, tamam mı? Bak daha ilk saniye kaç? Bak benim ilk yayınım. Ya şimdi ses de gelecek. Dinle bak şimdi.
Yukarı çık.
Oraya girme, oraya girme, ölürsün.
Kanka.
Yakup kür Yakup.
Ve ben bak varıyordayım. Tamam mı? Bak adamlar ilk human basış. Bak
Çıkamazsın oradan.
Manamı çekti ki atamayacak bir link.
şimdi izleyin.
İyi iyi, onlar da vuramıyor.
Bir on attım Yakup'a ben.
Bekle.
Ben attım on kat tutacağım Yakup'u.
Yakup kafasındaki varıyor dönsene. Dön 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 abi.
Küp bir geldi.
Dön dön. Geldi.
Aldım seni.
Küplüyüm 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 küplüyüm.
Kanka o küp atan kim ya? Bak. Bak diyorum ki küp atan kim diyorum, tamam mı?
Kanka.
Bak mesela bak bir tane
Yok yok, burada burada burada.
Yani
bak şu bak şu Simil diyor adam. Mesela o adamın kanalında V I P. Gidin Ivan'ın kanalına kardeşim. Şu iki tane mage o adamın kanalında V I P adamlar, tamam mı?
Böyle açıyorum video.
Bu televizyon.
Ananın amı ya.
Oğlum gece yeni başladık, söverek başlamayayım ya size. Bak kim olduklarını bilmiyorum.
Ana kodumu köpeği.
Bak bunlar da bak küp atarak bak, bak arkamızdan bak sürüyorlar bizi. Tamam bak şimdi
Vur vur.
Abi halen küp ya.
izle şimdi. <laughs> Biz de öyle
Sövmeyin oğlum herkese.
Beni çekme.
makara yapıyoruz. Ondan sonra bekle. Direkt saniye saniye ilerleteceğim. Direkt sahneleri görün diye.
Varlar.
Bak şimdi. Bak burada da küp geliyor bak şimdi.
Fulledim ben Yakup. Yakup bana dönecek bir anda.
Bak onlarla fight yapıyoruz bak.
Arkadaki birliğe dönsen, arkadaki birliğe dönsen.
Yani ne kısmetse
Arkadaki
Kür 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 kür
onlarla fight
birliğe dön.
kür kür.
yaptığımızda.
On kan attım tona.
Küpçüyü kestim.
Bak.
Karını
Yakup kür.
Yakup küplü.
küpçü. Karını alayım yere vurayım.
Yakup küp mü? Yakup küp ya.
Ton at, ton at.
Yakup kür.
Yakup küp.
Ton at, ton at, on kaldım, ton.
Bak sonra bekle. Ee, ondan sonra kaçtı herhalde. Ondan sonra bir de bunlar şey diyor ha. Biz size küp atılınca vurmuyoruz ha. Onu bilin de diyor, tamam mı? Ve bunu diyen adamların kanalında ikisi de V I P. O iki tane var. Bu muydu ya? Kaçtı? Burada değil de dur bir
Süperli.
Aa,
saniye bakayım bir. Ha, şurada bak şimdi.
Sol ben arkana kanka Forget'e
Forget'e desat oyna lan neden?
Arkadayım ben, arkadayım biraz arkadayım.
Malko D B yedim bu arada.
Kanka attım kür.
Bak şimdi burada da
Ölmedi ki adam.
Var küp var küp var küp var solda.
bak görüyor musun? Bak küp bir. Bak küplere bak bak.
Sen mi yedin?
Yok hayır Lorex yedi.
Sadece Lurex mi yedi?
D B'liyim.
E C Z de yedi.
Ondan sonra kaç? İşte bu da ilk gün mesela bak küpün ve bunların human bastığı ilk gün bak şimdi mesela gene bak onlarla fight yapıyoruz.
Birliğe vur. Arkada atar bu arada. Eko üstüne hazır. Vur.
Kitim.
Kür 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 kür.
Çık geri Mage'de sat. Savaşta Mage'de sat.
Çıktım bir tur D B'liyim bu arada. Bak küpleri görüyor musun?
Ne yapıyorlar yedim.
Bak, bak yanındaki küpleri görüyor musunuz?
Ya?
Bak.
Forget.
Yani olay dostlar bundan ibaret. Ondan sonra bunlar da böyle diyor ki biz atmıyoruz vallahi biz atmıyoruz, şerefime biz atmıyoruz, yemin, yemin ederim biz atmıyoruz. Sen atmıyorsun, human bastın ilk gün kafama adamlar küpler atıyor ve üzerime oynuyorsun. Sonra bir de şey diyorlar. Biz size küp atıldığında oynamadık üzerinize. Aynen oynamadın. Kankacığım V S zaten atılacak. V S anlaşmalı atılacak, merak etmeyin.